Girtko'ya getirdikleri cümlelerin nefesleri kesildi vezirim.
Hmm. Ali Selçuk'un tahtına kurulayım derken kendini iki karış kabirde bulacaksın Kutalmış Bey.
Senin haddin midir bize diz çöktürmek?
Ben davamda ölümü göze aldım. Bu yola baş koydum. Koydum da ya sen vezir? Diyelim ki beni kabre koydunuz. Ya sonra? Yoluma başını adayanlar, bastığınız toprağı size haram kılmaz mı sanırsınız?
Emriniz nedir vezir hazretleri?
Nefesleri reyde Sultan Süleyman Hazretlerinin kirişiyle kesilecek.
Zindan arabasını hazırlayalım o vakit.
Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. O dilediğine marifet eder, dilediğine azap. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Yiğit, bak hele. Adın ne?
Kerim.
Adın hakkı için, Kerim olan Allah'ın hakkı için bize bir yol bul. Bu kafesten uçur. Şayet bunu yaparsan seni de senden olanları da bir ömür ihya ederim.
Cesaret edemez. Yapamaz.
Allah ol der, olur. Resul Tekin.